Merhaba Aylin, nasılsın? Merhaba Olya. Hiç sorma ya. Neden üzgün gözüküyorsun? Ne oldu? Aksanımdan dolayı arkadaşlarım hiç kimse beni anlamıyor. İngilizce aksanımı hiç geliştiremedim ya. Bu da beni çok üzüyor. Artık hayatımı etkiliyor. Çok yoruldum ya Olya. Gerçekten üzüldüğün şey bu mu? Herkes aksanını değiştirebilir. Hatta sen de değiştirebilirsin. Bunun için üzülmene gerek yok ki. Ben sana şimdi aksanını geliştirmen için birkaç tane yol göstereceğim. Eğer sen benim gösterdiğim o örnekleri uyguladığın zaman aksanını değiştirebilirsin. Gerçekten mi? Ben hemen öğrenmek istiyorum ya. Orada hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Peki öğrenmeye başlayalım o zaman. Başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bir videoda sizlerle İngilizce aksan değiştirmenin beş tane basit yollarını paylaşacağım. Benim size ilk önerebileceğim tavsiyem öğrenmek istediğiniz dilin aksanını seçin. Mesela İngilizcenin aksanını öğrenmek istiyoruz diyelim. İngilizlerde bir sürü aksan var değil mi? Ama en yaygın olanları Amerikan aksan ve British aksan. Peki aksanımızı belirledikten sonra o aksanın dili hakkında, kültürü hakkında, özellikleri hakkında kısaca bir bilgi edinin. Benim size ikinci önerim yapabildiğiniz kadar izleyin ve dinleyin. Mesela YouTube'da izlemeniz için ve dinlemeniz için bir sürü kaynak var. Ama YouTube'daki İngilizce videoların e, videoları izleyin demiyorum. E, çünkü bu belli bir süre canınızı sıkacaktır. Kesinlikle sevdiğiniz şeylerin videolarını izleyin. Mesela benim bir tane arkadaşım var. Yemekle ilgili şeyleri çok seviyor. O yüzden çoğunlukla e, severek yemek programlarını izliyor. Ve bu da aynı zamanda onun İngilizcesini, aksanını ve telaffuzunu geliştirmiş oluyor. Ve aynı zamanda arkadaş ortamında onların konuştuğu e, aksanı ve telaffuzu taklit ediyor. Ve video izlerken onların söylediklerinin aynısını taklit etmeye çalışın. Sesli sesli tekrarlamaya çalışın. Ve bu da sizin dinleme ve anlama becerinizi geliştirecektir. Benim başka da bir harika tavsiyem, e, sesli sesli kitapları dinleyin. Ve sesli sesli kitap okuyun. Ve böylece e, yeni kelimeler öğrenmiş olacaksınız ve aynı zamanda o kelimenin e, nasıl telaffuz edilişini öğreneceksiniz. Benim size üçüncü önerebileceğim tavsiyem, e, her şeyi yüksek sesle söyleyin. E, konuşmak için illa birilerine ihtiyacınız yok. E, mesela kendiniz de aynanın karşısına geçerek öğrendiklerinizi, duyduklarınızı pratik yaparak aksanınızı geliştirebilirsiniz. Diğer bir tavsiyem de İngilizce şarkı söyleyin ve karaoke yapın. Bunlar da sizin inanılmaz telaffuzunuzu geliştirecektir. Emin olabilirsiniz.
Benim size üçüncü önerim, konuşmak için fırsat arayın. Konuşmak zorunda olduğunuz her fırsatı değerlendirin. Mesela derste sessiz sessiz oturmayın, derse katılın, soru sorun, sunum yapın. Asla hata yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Konuşun. Yani bu fırsatları değerlendirdiğinizde çok hızlı bir şekilde telaffuzunuzun geliştiğinin farkında olacaksınız. Benim size sonuncu önerim, kendinizi kaydedin ve eleştirisel dinleyin. Ben size ilk başta aksan seçmenizden bahsettim ve onu izlemeyi, dinlemeyi ve sonra kendinizle konuşmaktan ve İngilizce konuşmak için fırsatları değerlendirmenizden bahsettim. Ama aksanınızın geliştiğini nereden bileceksiniz? Bu sorunun cevabı kendinizi kaydedin ve sonra dinleyin. Çünkü o kaydı dinlediğinizde e, kendi hatalarınızı öğrenebiliyorsunuz ve bu da gerçekten aksanınızı geliştirmek için önemli bir yolu diyebilirim. Sonuç olarak sevdiğiniz şeylerin İngilizce videolarını izleyerek ve onların söylediklerinin aynısını taklit yaparak kolay yoluyla aksanınızı geliştirebilirsiniz. Yani günlük kendinize on on beş dakikalık pratik yapın ve bu da sonrasında size, e, alışkanlık haline gelecektir. Size söz veriyorum. Eğer siz de benim önerdiğim şeyleri yaparsanız gerçekten de aksanınızı geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün söylemek istediklerim bu kadar. Umarım tavsiyelerim işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Call it spring, like everything is new. The sunburst flowers calling on warm days overdue.